Ali Efe Pro Savaşı kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorum bugün bir yeni giriş yaptım. Ev artık bütün videolarımda yeni, yeni giriş yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi park alanımda. Bugün size yeni aldığım bu City Racer arabasını tanıtacağım.
Yuvarlak şey var ya.
Şey, bu arabalar işte sert bir yere vurduğunda patlıyor arkadaşlar.
Öyle gidiyor bak.
Mesela e, şur, şurada deneyelim.
Gördüm. Ben de.
Tabi bazı bazen değme, değmediği oluyor.
Ama ben daha hiç denemedim. Şöyle anne.
Aldıysanız e, yapılışı çok kolay. Şuradan sokuyorsunuz sarı şeyi. Sonra arabanın şuradan egzosu var. Buradan sokuyorsunuz.
Anne.
Oldu. Hadi şimdi ben yukarıya çıkayım, sonra merdivenden yani kaydıraktan şöyle size göstereyim. Hazır mıyız?
Evet. Ama şimdi ben de sıra.
Hadi hazırım.
Bir, iki,
Bana aldı anne. Şimdi oynayalım mı? Ama bana aldı anne.
gördüğünüz gibi kırıldı arkadaşlar.
O zaman o oynuyor.
Bunu kilitleyebiliyorsunuz ama ben daha onu bunu dün aldım.
Yok yok. Ben seninle oynamam.
Yani kilitli, nasıl kilitleniyor onu bilmiyorum daha. Gördüğünüz gibi buradan takılıyor. İki tarafını da çıkarttığınız zaman çok güzel bir go-kart arabasına benziyor.
Sana bir şey diyeceğim.
Hadi ver bir tane de ben asılayım Selim.
Domates. Anne, bak şimdi ne yapacağım. Gördüm, ben bir daha yapayım.
Arkadaşlar açıklama kısmında adını bırakıyorum.
Olmazsa kaydırakta yap. Nereye bu kaydırakta?
Adı, açıklama kısmında kısmında şey yaz, at, at, atıyorum.
Yuvarlak şeye basacağım buraya.
Adını atıyorum. Oradan adını, yaz, adını yazıp siz de istediğiniz yerden alabilirsiniz.
Olmadı. Olmadı. Oha.
Arkadaşlar hmm, şimdi nerede yapsak?
Bak bak.
Buraya çarptır mesela.
Tamam. Çekilin. Şuraya çarptıracağız arkadaşlar. Böyle duran bir devire. Bir, iki, üç. Ve gördüğünüz gibi dediğim gibi çok güzel bir go-kart arabasına benzedi. Evet.
Arkadaşım bak. Arkadaşım bak bak. Ay ay ay.
Şimdi arabamızın parçalarını takıyoruz.
Aha.
Arabamı da göstereyim. Çok güzel bir araba. Bu şeyini alıyoruz. Şuradan sokuyoruz. Ve şuradan da şuraya sokuyoruz.
Arkadaşlar baba bir var. Evet, bu, bunu tekrar aldık. Bir aldık. Ben de istiyorum.
Hı.